Afiyetler versin, yolunu açık etsin.
Amin. Amin.
Sizden memnunuz, çok memnunuz hem de.
Allah yeniden kazandırmayı nasip etsin.
Amin, amin. Desteklerinizle inşallah.
İnşallah, inşallah.
Rabbim yardımcımız olsun.
Kime vereceğiz ya? Verecek adam yok ki başkanım ya. Kime vereceğiz? Adam akşam bir çeşit konuşuyor, sabah bir çeşit konuşuyor.
Allah izniyle. İnşallah bizler gene göreve devam edip hizmetlerimize.
Tabii, İnşallah, inşallah.
Belediye ilk kullanacaksın.
Evet, belediye ilk.
Belediyede ilk oyun kime?
Kazandık. Niye yoruyorsun ki kendini? Kazandık ya.
Çok şükür. Ama daha güçlü kazanalım diye uğraşıyoruz.
Kazanacağız ki. Biz de, biz de, biz de.
Allah'ın izniyle.
Her gittiği yerde yoğun ilgi görüyor, büyük destek alıyor.
Başkanım dedim zaten buraya koşması, yorulmasını bile gerek yok dedim.
Amacımız ziyaret etmek, sizleri görmek.
Ne, sağ olun.
Allah razı olsun.
Şeref verdiniz başkanım.
Şereflendik.
Allah razı olsun.
İnşallah hep beraber güzel işler yapalım.
İnşallah.
Bu dönem oy var mı?
Tabii ki. Sonuna kadar sizdeyiz.
Lan helalim var be. Maşallahım var.
Sağlık sağlık.
İnşallah.
Gelmenize gerek yoktu başkanım. Biz gerekeni yaparız. Allah
Allah'ın izniyle hep beraber inşallah. Allah razı olsun.
Ee, biz sürekli desteklerimizi zaten sizinle birlikte.
Seçimden sonra geleceğim kutlamaya.
İnşallah. Seçimlerden sonra bekliyorum.
tamam, Arkandayız her türlü yani.
Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, akşamları mahallelerde açık hava mitingleri düzenliyor, gündüzleri ise esnaf ve vatandaşla kucaklaşıyor.
Destekçiniz başkan. Arkanızdayız.
Başkanım rahat olun ya.
Rahat Aynen.
Biz de yani.
İnşallah. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Teşekkürler. Sağ olun başkanım.
Hoş geldiniz. Ne diyorsunuz?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür başkanım. İyiyiz.
Allah hayırlı işler versin.
Amin.
Bereketli kazançlar diliyorum.
Sağ ol başkanım.
Başarılar başkanım.
Desteğimiz sonsuz başkanım.
Allah'ın izniyle. Teşekkür ediyorum.
Benim babam C H P'de ilçe başkanlığı yaptı.
Hoş geldiniz başkanım.
Yakışıklısın ha.
Şu anda yanınızda adam.
Maşallah.
C H P ilçe başkanıydı. Şu anda Şükrü Başdeğirmen diyor, başka bir şey demiyor. Başkanım zaten aynı ekiple devam.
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 Rabbim yardımcımız olsun. Hepimize.
Yola devam, durmak yok.
Durmak yok inşallah.
Için.
Benim kalbime doğdu dedim başkanım. Allah
Allah da nasip etti. Dua yerine geçti.
İnşallah bu sefer yine olacak.
Amin. Bu da dua yerine geçer inşallah.
Başkan Başdeğirmen Yeni Sanayi Sitesi'ndeki esnafı ziyaret etti, onların tam desteğini aldı.
Her şeyin işi sağlık.
Evet.
Allah sağ salim devam etmek nasip etsin.
Amin. Rabbim yardımcımız olsun hepimize de.
Ben Hayır diyemeyeceğiz ki.
Hep beraber inşallah.
Asaletini bildiğimiz için konuşuyorum. Yani.
Çok şükür. Nasılsınız abi? İyi misiniz?
Tekrar mübarek olsun inşallah, Kazanacağız.
İnşallah. İnşallah, hep beraber başaracağız, devam edeceğiz inşallah.
Amin, amin.
Rabbim yardımcımız olsun.
Amin, Amin.
Bereketli kazançlar diliyorum.
Maşallah iyisin canım.
Şükür.
İyisin, iyisin.
Rabbim yardımcımız olsun hepimize de, sizi de iyi gördüm.
Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin inşallah.
Bere- Amin. Sizlerin de bereketli kazançlar diliyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah muvaffak hayırlayacağız.
Amin.
Gönüller bir, elinize taş değmesin.
Elinize. Amin.
Bana verdiğiniz sözü tuttunuz, tebrik ederim.
Allah kolaylık versin.
Petek Sanayi'nin temizliği ile ilgili özellikle sizi bırakmamıştım. Temiz sokakların temizliği ile ilgili. Siz de gerekeni yaptınız. Haftada iki kere süpürge aracı girdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız?
Şükür başkanım.
Yine hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah Rabbim yardımcımız olsun hepimize de.
Amin. Çıktığım yolda başarılar diliyorum. Bu yolda beraberiz.
Isparta'ya kazandırdığı yatırımlar için Başkan Başdeğirmen'e teşekkür eden esnaf, şehir merkezindeki cenazeyi I T K M'yi dirilttin, Isparta seni seviyor, bırak merkezi köyler bile seni seviyor diye konuştular.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür.
Hayırlısıyla inşallah yola devam.
Sizler de iyisiniz. Yola devam.
Hamdolsun.
Durmak yok.
O konuda helaliniz var var ya, takdir ediyorum. Esnafla, kişilerle hep iç içesiniz. Allah gayretinizi arttırsın. O mesela bizim o Davraz Mahallesi, o yıkılan pazar yerler olsun, şeyler olsun. Biz sizden inan çok memnunuz ya o konuda.
Allah razı olsun.
Isparta'ya çok hizmetler yaptığın için.
Otogardan tut, hepsine kadar maşallah.
İnşallah. İnşallah. Rab,
Hiçbir şey yapmasan Isparta'nın ortasını dirilttin, o yeter ya.
Rabbim E T K M'yi söylüyorsun.
Hiçbir şey yapmasan Isparta'ya o yetiyor yani.
Rabbim yardımcın olsun.
yirmi beş senedir öyle orada dirildi.
Kepazeydi orada.
Evet.
Ya hiçbir şey yapmasan o yetiyor zaten.
İnşallah. Çok şükür. İnşallah bundan sonra da daha güzellerini yapalım hep beraber. Evet.
Siz bu konuda çok gayretlisiniz maşallah.
Ya Isparta seni seviyor. Isparta'yı bırak, köyler dahi seviyor ya.
Evet.
Sağ olsunlar.
Köyler, köy, köyler sen mecbur değilsin mesela.
Evet.
Ama köyler dahi seviyor.
Oy var mı bu dönem? İlk oyun kime belediyede? <laughs> Oy var mı bu dönem? Maşallah.
Değişime gerek yok.
Yok değil mi?
Yola devam.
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 Peki bu belediyede oy kime? İlk oy? İnşallah sizin oylarınızla her şeyin güzelini yapacağız.
Destekleriniz her zaman sizinle. Başkanım Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizlerden de inşallah Rabbim yardımcımız olsun. Bereketli kazanç.
Yardımcımız sizinle, hiç sıkıntı yok.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Dükkanlarının büyümesine öncülük eden Başkan Başdeğirmen'e teşekkür eden esnaf, sizinle ticaretimiz arttı, istihdamı artırdık ifadelerini kullandılar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Senin yaptığını diğerleri hayal bile edemez. Ben Dereliyim mesela, oraları onlar hayal bile edemezdi.
Al işte.
Çözdük. Sizden tapuları aldık ya buraları.
Evet. E bunlara diyorlar ki sattı buraları diye bize olmadık lafı söylüyor.
E bize lazım bunlar. Lazım.
Ben...
Bunlar çözüm bulamıyorlar.
Şimdi rahatladın değil mi?
Tabii rahatlık tabii. Tapuları aldık bitti.
Ya biz arsa sattık dediği bu. Ben burayı senden başka kimseye satamam ki. Satarsam bunun yani bir size eziyet etmiş oluruz ya, böyle bir şey olur mu? Yani biz sizlerin daha güzel iş yapması, ticaret yapması için bunları yaptık. Ama maalesef anlayamıyorlar bunlar.
Bunlar hayal bile edemezler orada.
Evet.
O şelalenin orayı hayal bile edemezler.
Edemezler. Yani bunlar da yapamazlar, onlar da yapamazlar.
Biz Allah razı olsun diyoruz sattığınız için başkanım.
İşte bunlar önemli. Ama bazen bazı kişiler bunu anlayamıyor. Belediyenin arsalarını sattılar diyorlar. İşte otuz metre, kırk metre yeri ben sana satmışım.
altmış beş metreydi, şimdi oldu yüz yirmi beş metre.
E tamam. Ben bunu...
Ben burada yüz yirmi beş metrenin hak sahibiyim şu anda.
Burası kime uygun? Biz münasip alanı yapıyoruz.
Bize uygun. Aynen.
Yani benimle ortak değilsin, bir şey değilsin. Hiç kimseyle ortak. Herkes kendi dükkanını almış. Bak yanında komşumuz da teşekkür etti.
Evet.
Dua ediyorlar.
Yani tamam ama sahibine vermişiz.
Tabii tabii. Bizim muhakkak sahibine vermeniz gerekiyordu da çünkü başka girişimiz yok. Ama köşeler tırnakta, oralarda ispaş üzerinden olduğu için kullanılanlara verecekler.
Kullananlara verdik. Biz buradaki esnaflara yardımcı olduk biz burada.
Tabii tabii aynen.
Benim esnafım önemli benim için. Buraları siz sonradan aldınız değil mi burayı?
Ha, buraları sonradan aldığımız yerler. Evet.
Yani sizin kullandığınız dükkanın ön tarafındaki tırnaklardı buralar.
Evet. Evet, tırnaktı. İlk biz bir e, müracaat ettik.
Heh.
E, anlaştık. O şekilde yapılandırdıktan sonra, burayı aldıktan sonra dükkanı uzatmış olduk, büyüttük.
Büyüttük. Rahatladınız, gayet güzel.
Elhamdülillah rahatladık.
İşi geliştirdiniz.
Evet.
İstihdamı artırdınız.
Evet, öyle yaptık.
E bunların hepsi birbirine bağlı şeyler tabii ki.
Evet, evet.
Allah'ın izniyle.
Mücadele ediyoruz işte öyle.
Ha, bizler de size bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani buraları size vermekle biz sizin e, önünüzü açtık.
İnşallah. Evet.
Yani ticaretinizi genişlettik.
Evet. Doğru.
Sıkıntıdan kurtardık. Buraya bir şey yapamıyordun, buraları yaptın.
Evet.
Ama <laughs> diğer arkadaşlar diyorlar ki buraları belediye sanayileri sattı, bitirdi. Ya sattığımız yer herkesin dükkanının önü. Sizin gibi yaklaşık yirmi kişinin işini gördük biz burada. Hepsi o.
Evet. Şimdi memnunuz. Ee, yarın da daha iyi olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Hep bu mücadeleyle devam ediyoruz yani.
İnşallah.
Başkan Başdeğirmen esnaf ziyaretleri esnasında vatandaşlarla da bir araya geldi. Bir vatandaş, Binbirevler Mahallesi'nde yaşadıkları sorunu çözdüğü için Başkan Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Çok sağ ol, Allah razı olsun. İşimizi gördün geçen pazar yerinde, Binbirevler pazar yerinde, kapalı pazarda.
Bizim kanalizasyon sıkıntısı vardı da
Kanalizasyon borumuz sıkıntılıydı.
Heh.
çözdü arkadaşlar, sağ olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun, aniydi çözüldü.
Benim adım Şükrü.
Benim adım da Ayaz.
Ayaz. Ta- tanıştığımıza çok memnun oldum. Oyunu kime vereceksin?
Sana.
Oh.
Voleybol topu, topuyla da oynarım.
<laughs>